Fora Games.
Bu oyunu seveceksin. Fora Games'ten herkese selamlar arkadaşlar. Ben Forali Foro. GTA 5 serbest modda kaldığım yerden devam ediyorum. En son ne yapmıştım arkadaşlar? En son haritadaki sprey işaretinin ne anlama geldiğini beraber bir şekilde görmüş ve öğrenmiş olmuştuk. Şimdi ise arkadaşlar lastiği patlak motosikletle ilerleyebilirsem nereye gideceğim ben de bilmiyorum ama gezeceğiz bununla. Hemen bakalım arkadaşlar, hemen bakalım. Şu an haritada buradayız. Bakın burada taksi işareti var. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Personel. Ha, geçtim arkadaşlar. Berber arkadaşlar, makasları görmüştük bir önceki bölümde. Ejder'le yaptığım bölümde. Makaslar berberdi. Buna sinema olduğunu biliyorum. Sinemaya gidiyorsunuz. Ve silahçı var arkadaşlar. Serbest modda neler yapabilirim arkadaşlar size? Şöyle bir gezinelim, kendimiz görelim arkadaşlar. Ben de bilmiyorum, şu an aklıma bir şey gelmedi. Bu arada motor yoldan sapıyor biraz ama <laughs> cansız motor arkadaşlar bu kadar oluyor. Arkadaşlar Suzuki yeri gelecek, bundan satın alacağım inşallah. Yani şu an paramız fazla yok. Para kazanmak için ne yapacağım tam bilmiyorum. Aslında bu bölümde biraz paranın kaygısına düşebiliriz yani. Yani sonuçta elimizde 220 dolar paramız varmış. Bir daha haritaya bakayım ben. Soru işareti falan gibi bir şey var mı? Evet, şu an için pek de gözüküyor bir şey yok arkadaşlar. S var burada. Bu da görev olsa gerek. Simons demiş. Simon demiş daha doğrusu. Bakıyorum arkadaşlar. Valla para kazanmaya çalışacağım arkadaşlar. Artık insanlara çarparak mı yaparım bunu bilmiyorum, nasıl yaparım. O zaman parayı nasıl kazanmak arkadaşlar? Hemen hileli hurdanın birinci numarası diyelim. Motoru bırakalım. Şuradan küçük bir araba alalım arkadaşlar. Gidişi umarım iyidir. Evet. Bu araç ile şey yapayım arkadaşlar. Para kazanmaya çalışayım. Hemen birinci numaramızı yapalım. Bu arada biraz otoparktayız. Sesi de bayağı felaket arkadaşlar. İç panelinde bakın şu şekilde. Bayağı dar bir araba. Vallahi boyuna göre sesi arabanın harikaymış diyebilirim. Ben sese biraz takılan birisiyim de. Evet. Tır falan.
Boş bir otoparka geldik. Parayı nasıl kazanacağız arkadaşlar? Hemen söyleyeyim. Parayı arkadaşlar insan, bu araç küçük olduğu için insan gruplarının içine girip kaldırımlara çıkıp insanları ezip de para kazanmayı düşünüyorum, işin gerçeği. Ama şu an pek şehir içinde bir yerde olmadığım için sanırım insan göremiyorum buralarda. Evet, gördüm bir tane.
Hey, look out for fools like me.
I don't care. Fuck you, big. Ah!
Arkadaşlar ezdik. İkileşimiz var fakat para namına bir şey göremedim.
Damn, the popo shit.
Avucumuzu aldık diyebiliriz arkadaşlar. Maalesef boşa gitti adamlar. Bir de şansımızı şöyle deneyelim.
Glory Lord. Remedy.
Arkadaşlar bunlar bayağı bir... Ha, burada var, pardon. Bakın ilk kazancımız diyebilirim. 11 dolar para kazandık ama bu arada bir de günahımız, yıldızımız oldu. Polis amca boş ver, yanlış kapı oldu.
You gotta watch out, fool.
Arkadaşlar bayağı bir insan içine çıktık. Arkadaşlar hemen ne yapacağım? Polis arabasına atlayacağım ki
Hey, don't make me commit a 187, homie.
Christ's sake.
evet, sanırım lastikten mi vurdular? Bir ses geldi ama. Evet, şu şey.
Screw you up real good.
Arkadaşlar şu an bir de pompalı tüfeğimin ne olduğunu da biliyorum artık. Bu arada araba niye çıkmadı burayı?
You can't hide.
Evet, çaprazdan çıkınca çıkıyor arkadaşlar. Hemen şu polisi atlatmam gerekecek acilen. Yoksa arkadaşlar para kazanma işi biraz hayal olabilir. Yani ben böyle arkadaşlar görev yapmadan ufak çaplı para kazanma yollarına bakmıştım. Bakın mesela aklıma şey geldi şu an. Taksiyi görünce. Taksi bu arada yıldızımız 2. Evet. Nasıl yaparız arkadaşlar? Hemen şuraya bir yere saklanırsak herhalde yakalanmayız gibi geliyor. Evet arkadaşlar. Bakın. Şöyle yapayım mesela. Polis şu an geçiyor dibimizden.
Call me at the place tonight.
Buradan şu an bir polis geçmesi lazım. Haritaya bakarsak öyle gösteriyor. Arayın bakayım beni. İşte bu arada diğer caddenin diğer ucunda var görselde bir şeyler. Şuradan yukarı çıkmayı deneyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yıldız azaldı. Yani şey bitti. Günahımız <laughs> silindi veyahut şey diyebilirim. Yıldız kayboldu. Suçu atlattık diyebilirim. Bakın gezdiğimiz yerlere bak ya. <laughs> Hop. Ay ben tam tepesine çektim.
What the hell?
Come on, move.
Arkadaşlar
You about to get fucked up.
Why do you even exist?
taksicilik falan yapılabiliyor mu acaba bilmiyorum ama
I just need enough to buy some beer.
şöyle ufak bir görev yapmak istiyordum aslında.
You're a balloon animal.
Şöyle bakıyorum arkadaşlar da. Ait.
Don't be no wise ass punk. Now give me that.
Köpeğe bak ya, kadını kovalıyor.
I don't want to hurt you.
Fena bir araba demiş arkadaşlar. İçinde bakalım. İçinden güzelmiş. Dıştan da içten de güzel gözüken bir araba. Bakın bu da arkadaşlar sinematik kamera modu. Yani fena bir kamera değil. O gayet güzel gözüküyor arkadaşlar. Bakın bunlardan para çıkabilir arkadaşlar.
Where the bitches at? Them devils?
Bakın tam da
Hey, move, fool.
bu adamdan çıkmayacak kesin. Arkadaşlar bir yıldız oldu bu arada.
Hey, get up. Damn, 5-0.
Ya şunda para var gibi hissettim ya.
Who you think you fighting, fool?
Ama çıkan bir şey yok. Şişko'ya bak ya.
You happy? Oh, you want to keep getting down?
Şişko hem ölmüyor hem de para yok be. Arkadaşlar maalesef bundan da çıkmadı. Şu biraz
Oh, you're trying to feel my tits.
Move!
neyse, git işine vazgeçtim.
The hell?
Seniz olmaz.
The hell?
Oh, you want to get up?
Evet bir 16 çıktı arkadaşlar. Ama of arkadaşlar param oldu. Neyse en azından birkaç kuruş kazanmış olduk. Bir de artı polis arabasına bindiğimiz için pompalı tüfeğimiz olsa gerek oyunda. Hemen bakıyoruz nelerimiz var. Bu arada hastaneye girdik, yine para kaybediyoruz. Eksi 10. 248 oldu dolarımız. Ve bir pompalı tüfeğimiz var arkadaşlar. Evet şu an bakıyorum şöyle. Bunlardan çıkar mı bir şey?
Bitch.
Evet çıktı ama çok cüzi. Evet bakıyorum şu arkadaşlar. Kılıç da zaten olmaz diyormuş. Şu silahı saklayalım arkadaşlar. Arkadaşlar acaba AVM önlerinde falan daha mı fazla insanlarda para olur tam bilmiyorum. Hem deneyeceğiz hemen şansımızı. Mesela şu hanımefendi de orada biniyor arkadaşlar.
Hey, let's do this motherfucker.
Çıkmadı arkadaşlar. Hanımefendi zuyup çıktı maalesef.
Arkadaşlar bunlar hep züğürt mü ya? İki yıldız oldu bu arada. Hemen şu pembeden kaçıp ama arkamdan adamlar gelmeye devam ediyor. O ne ya? Oyuncak araba. Evet arkadaşlar. Polisler peşimizde ve bir köprü altından kaçmaya devam ediyoruz. Bu neymiş? Can kaybediyorsun bilmem ne diyor. Şuradan bari bir araba falan gelse arkadaşlar. Bakın taksi buldum ama görev yapılıyor mu bilmiyorum. Ondan sonra da videoya yavaştan sonlandırma zamanı gelmiş. Hemen şu taksiye atlayabilirsem atlayayım arkadaşlar. Evet hop.
You devils just won't stop.
Atla yavrum atla. Sen ne İn, in.
There go the devil. You ain't worth a piece of dog shit.
Evet. Tabii şu polisleri atlatayım. Evet atlattığıma göre. Şimdi bir arkadaşlar taksicilik yapmayı deneyeceğim.
Call me at the place tonight.
Hemen şöyle duralım.
Morning, Irma.
He, bu çömeliyormuş arkadaşlar. Araca bindiğinizde. Bu teyp modu. Tabi bu arada sanırım arkamda kırmızı motor var ama sevdiğimden mi?
Messed up.
Hayır. Tabi taksicilik hiç yapmadım. Yapılıyor mu onu da bilmiyorum ama deneyeceğim. Var mı binen gibi?
Can't believe this.
Saints alive!
See that? Man, that freeway's been under construction for like 20 years.
Christ almighty.
Train?
Yok arkadaşlar sanırım
Only losers take public transportation. Come on, man. Hey, babe.
Hi.
I'd rather crack.
binince
Later.
yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Varsa daha sonra araştırıp yapabilirim.
I give and I give and I give.
Yani şu an onu bulamadım diyebilirim.
Come on!
Nasıl tutamıyor. Tab. Tabi biliyorsunuz ağır çekim modu. Meslek için de E Ha.
Hey, what you got, dispatch?
I got a pickup not too far from you. Sending you the address now.
Yo, fam.
I'm on it.
Konuşuyor arkadaşlar. Bakalım. Yapabilecek mi?
What's up?
Evet.
Good, good. It looks like you're close.
Oldu arkadaşlar.
CLS. All right, all right.
Hemen ileride solda ilk müşterimizi gördük ve taksicilik için başlamış bulunmaktayız arkadaşlar.
You still owe me a drink.
Sounds good.
Zaman var mı bilmiyorum ama yani evet şöyle gireyim.
My man sure loves a Brucieri.
That chariot.
Gel kanka atla.
It was a mistake.
Atla kanka gidelim.
Bitch ass pussy.
Arkadaşlar
Let's get this chariot in motion.
Okay, and what about,
Destination neyse oraya gidecekmiş işte. Destination mı diyor bir şey diyor arkadaşlar, anlamadım. İngilizce söylemez. Evet arkadaşlar şuradan hemen hızlı bir şekilde. Oha yanlış yoldaymışız ya arkadaşlar. Maalesef yanlış yaptık. Şuradan geçiyorum ışıklardan. Hop. Evet. Şu an sarı noktayız arkadaşlar. Müşteriyi götürüyorum. Taksicilik görevi için ufak tefek para kazanmak için oyunda serbest modda ilk aktivitede bulunmuş oluyorum arkadaşlar.
Tell them devil eat a big bitch.
Çünkü para şart biliyorsunuz bu oyunda. Araç almak için, ev almak için, bilmem ne yapmak için yani para her türlü şart arkadaşlar. Tartışmasız yani. Bu iç moddan da fena değilmiş arkadaşlar. Evet. İlerliyorum. Bayağı da uzak mesafeymiş. Bakalım bizi bu iş için ne kadar para verecek arkadaş. Bu arada güzel güzel motorlar <laughs> geçiyor arkadaşlar. Yani içimde gitmiyor değil ama göreve sadık kalmalıyım. Yani küçük bir taksicilik görevi serbest modda yapmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, ileriden çıkınca hemen şuradan soldan diyor. Hop, bir el freni. Evet, gayet kıvamında değildi. Biraz yavaş girdik. Evet. Geldik sayılır arkadaşlar. Bu arada buraların haritanın bayağı güzel yerleriymiş. Diyor ki şuraya dur. Al sana bura.
God bless you and thank you.
Ne kadar arkadaşlar? 172 dolar. Olsun arkadaşlar, iyidir. Fena değil. Bakalım başka var mı? Kaydedilsin mi diyor. Evet, kaydedilsin. Artı 172 dolar kazanmış olduk arkadaşlar. Şu an
I'm open for a pickup.
yine konuşuyoruz.
This is dispatch. I got a job going right now.
I got it.
Var mı müşteri?
Okay, change of plans. You're gonna have to get that job to someone else.
Taksici, taksi, taksim lazım.
Hey there, friend. I feel so disconnected. How's it going?
Let me know if you got a pickup for me.
Copy that. I've got someone for you.
Şu kadar insandan bir müşteri çıkmaz mı ya?
Sure, I could take that.
So with you. It's kind of how I feel.
Arkadaşlar bir müşteri çıktı bize. Hemen şuradan sağ yapınca
Thanks, driver. Location should be up on your GPS.
şöyle yapalım arkadaşlar.
Taxi!
Taksi duydum. Atla koçum gel. Biraz paralıya benziyor.
Get moving.
Evet. Şuradan dönüyorum. Aynı şekilde. Değil mi? Evet. Bu yol bayağı yukarı doğru gidiyor sanırım arkadaşlar.
Hello there.
Bir hata zorlama ile evet. Şuradan sol diyor arkadaşlar. Soldan girdik. Evet. Gidiyoruz şu an arkadaşlar. Nereye gidiyoruz?
Hello.
Ben de bilmiyorum. <laughs> Bayağı kıvrımlı yollarmış. Bayağı değişik yerlermiş arkadaşlar buralar. Bakın bayırda biraz zorlanıyor araç.
We should let him
Ama maşallah benim arabanın maşallahı var arkadaşlar. Bayağı çıkıyoruz yani. Evet. Bayağı dağ tepe tırmandırıyorlar bize. Buraya çok yakar yalnız, ben onu söyleyeyim. <laughs> Bakın arabanın sesini duyuyorsunuz, yırtılıyor araba. Vay, arabaya bak. Arabamız yırtınıyor. Anca çıkabiliyor. Bu arada serbest kamera. Modu da fena değil arkadaşlar. Neyse çıkayım şimdilik. Evet, bayağı bir yol götürdü arkadaşlar bize. Bir tepe çıktık gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar geri iniyoruz. Yani GTA'nın işte en çok arkadaşlar bu yollarına ben bayıldım yani. Çok güzel arkadaşlar. Bilmiyorum da. Bakın şu yollara. Of. Evet, sola sola şuradan giriyorum. Bayağı da arkadaşlar şey var. Mesafe var. Bu görevden sonra arkadaşlar videomu sonlandırabilirim. Sizlere veda edebilirim bu görevden sonra arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bayağı da uzak mesafeymiş arkadaşlar. Git git bitmiyor yol yani. Evet. Yollar da öyleymiş. Gayet hoşuma gitti benim. Bakın dağ tepe karşıdaki manzara. Oyun cidden hoş olmuş diyebiliriz arkadaşlar. Hop. Buradan arkadaşlar ileriden solda mevzuyu bitiyor arkadaşlar. Hop. Nereymiş? Bakalım.
Send me that pic you took yesterday.
Ha, şu sarı yere dur diyor.
Thanks.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Ne kadar veriyor? 264. Gayet başarılı arkadaşlar. Güzeldi. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Fore Games kanalını takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.